Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in tatil görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir bu yaz tatilde çok güzel görünüyor ve çok güzel tatil yapıyor ve bir süre tatil yaptıktan sonra yeni projesi olacak arkadaşlar. Yeni projesi Aşk Taklitleri adlı bir dizi olacak. Bizler şimdilik Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'la birlikte aşk dolu tatillerini yapıyorlar arkadaşlar. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenip yorum yazarsınız ve e, sizlere hiçbir yerde görmediğiniz Demet Özdemir'in tatil görüntülerini an be an sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalırsanız sizler de daha e, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un birlikte olan fotoğraflarını görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler. Umarım beğendiniz.